Bas bas bas.
Samet vur kanka.
Boş kale, boş kale.
Vur. Samet orta aç. Kanka dokun şu topu. Lan helal olsun be.
Gol! Gol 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 gol. <laughs> İşte bu.
Helal olsun.
Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Oğuzhan ve Kaan abiyle beraber Rocket League rekabetçi atacağız. <laughs> Bu kadar.
Bu kadar. <laughs> Bitti video.
Bu, bu kadar attık.
Bitti. Hadi
<laughs>
Dağılın lan şimdi.
görüşürüz. Dağıl.
<laughs> Dağılın bu kadar. <laughs> Like atmayı unutmayın.
Hepim, hepim, hayır.
Eğer daha fazla Samet'in kanalında bizi görmek istiyorsanız beş bin like bekliyoruz.
Daha fazla. Neyse. Evet.
Oo.
Oğuzhan'ı
<laughs> Bir daha da gelmem. <laughs>
<laughs> gelmiyormuşum beş bin like.
O, o beş bin like'ı göreceğim falan diye. <laughs> Tabii şaka yapıyorum. Ama ciddi bir şey var. Like'larınızı bekliyoruz.
Aynen öyle.
Samet'ciğim araban çok tatlı.
Ay, anteni nasıl? Bağlantım kötü gibi gösteriyor böyle.
Aynen kanka.
Vallahi çok güzel.
Bağlantım kopmuş.
Daha de, daha demin fake yedim ya abi. Diyorum Samet internetim mi kötüleşti?
<laughs>
Güzel oldu.
Beyler yalnız kazanmak için oynuyoruz lütfen. Ben kaybedince rekabetçi de çok pis koyuyor bana.
Tamam. En önde benim, ben basıyorum. Kana
Tamam.
Bas abi.
sen defans
Ben defte durayım mı arkadaşlar?
olur.
Ben kalacağım defansta. Sen açıl olsun.
Oğuz daha iyi defte ama.
Oğlum bir şey diyeceğim. Yerler kayıyor.
Abi çimene çimene. Dur şimdi alacağım.
Samet orta geliyor abi. Samet orta. Yapıştırıyor mu Samet?
Dur dur.
Hayır.
Adam orada sıka geçti. Ben onu alacağım şimdi. Hadi be geçti. Çok güzel.
Oha çok iyi.
Eyvallah.
Ah. Birader ne vuruyorsun? Kaan abi dikkat.
Samet forvette iş yap Samet.
Kaan abi dikkat.
Da dandik forvetler gibi oynama Samet. Bak nasıl kaleciyim. Muslera gibiyim yemin ederim.
Muslera mı?
Mustafa mı?
Ha.
Mustafa.
<laughs> Ne alaka şimdi?
Beğenemedin mi?
Kim nerede?
Bak kendi kalesine gol atacak ya. Muslera, Muslera'ya da... Yemin ederim Muslera'ya sinir ediyorsunuz.
Abi orada ben fake attım aslında adamlara böyle çat çat.
Evet kanka.
Samet orta.
Abi çok şey geldi.
Hadi kanka. Ya sen atarsın ya acı.
Ah. Ya.
Samet.
Ulan iki üç kişi dalıyor bunlar. Hainler.
Allah'tan Allah'tan kalede Kaan ya. Yemin ederim gitarist gibi.
Han kanalı sevdiği pozisyonlar.
Evet vuramıyor o yüzden.
<laughs> Evet, sevdiği pozisyonları vuramaz.
Dikkat.
Hadi beyler uz- uzaklaştırın lan.
Orta geldi. Heh.
Adamları orta açmayın oğlum. Beyler biraz sert oynar mısınız? Samet, Oğuz.
Tamam. Tamam tamam.
Tamam bro, sakin ol ya.
Abi faalli mualli oynayın. Adamları kafa atın falan.
Gol.
Aha gol geliyor.
Gol. Gol.
Gol geliyor Han Kanal.
Helal.
İşte bu, işte bu.
Helal.
Samet koş bana, koş bana Samet.
Koşuyor. Neredesin? Neredesin?
<laughs> Ben de bulamıyorum.
<laughs> Bulamıyor adamı.
Yalnız çok güzel gol değil mi arkadaşlar?
Aynen.
Oha çok iyi atmışsın lan.
Oğlum doksanda, doksandan seksene doğru.
Çok iyi abi. En arkada benim. Ben geride kalacağım, basın.
Tamam Oğuz bastı. Vurdu. Çok
Hadi gol.
Uç.
güzel vurdu.
Çok hadi
Lan.
Ah be.
be. Olsun. Güzel.
Direkten döndü.
Tamam hadi.
Atardım be acı be.
Samet sen de abi.
Oo Kaan abi dikkat. Dikkat et Kaan abi.
Kale dediğim ki bro.
Kale boş abi.
Ha değil misin?
<laughs> Ben de açılmıştım.
Tamam abi.
Aha Samet vur kanka.
Bas bas bas. Boş kale boş kale.
Vur. Samet orta aç. Kanka dokun şu topa.
Yes.
Lan helal olsun be.
Gol! Gol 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 gol. <laughs> İşte bu.
Helal olsun.
Winning Eleven yedi.
Gol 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 gol. Bak bak nasıl geliyorlar ama neyine.
Bak bak bak.
Orada Sametovic var.
<laughs> Samet takım elbiseli oyuncu vuç vuç.
<laughs> Vuç vuç. Allah dikkat.
Beyler adamlar vurdu kötü.
Oha çok pis gol geliyor.
Ya tut. Olsan tut. Abi vurdurmayın.
Beyler arkadan geliyor.
Vurdurmayın.
Ha.
Samet açsana ileri kanka. At abi ileri. At. Forvetteyim. Kanka ne kadar <laughs> yavaş vurdun.
Al.
Al.
Adam adamı adam vuracaktı.
Al. Abi geldi işte. Oğuz ortaya açabilir misin ama. Şuradan vursan. Buradan vursan. Neyse.
Beyler beyler tehlikeli bir top ya, gelsenize.
Geldim.
Geldim havaya havalandırdım topu.
Vurdum.
Oğuz vur gelsin.
Allah adam.
Geliyor. Abi al geliyor.
Nasıl bir vuruş ya.
Ben vurmadım ama geliyor yine de. Helal lan Samet.
Hadi hadi. Oğuz vur. Adam var ya. Neyse.
Nereye gitti o top?
Çok <laughs> alakası. Kaan abi aman.
Ben de vuramadım.
Tamam kaledeyim ya, sorun yok.
Tamam ben basıyorum. Bastım, iki kişiye geçti ama.
Gittim.
Arkadaki ne geldi?
Oğuz kötü toplar bro. Abi tutun kaleyi. Kaleyi tutun beyler.
Abi kaledeyim kaledeyim, sakin ol.
Kaledeyiz abi, tamam. Sakin sakin.
Olamıyorum sakin. Anlamıyor musun Samet?
Herkes ıska geçiyor.
Tamam. Ah be.
Artık uzaklaştırmamız lazım.
Vur kanka. Çok iyi.
Kanka vur gitsin şuna, şu topa. Abi tamam yeter ya.
Yeter.
Vallahi.
Yeter artık. Ben adamlara oynayacağım.
Adamlara vurun abi zaten. Bak adama vur direkt. Hadi vur.
Defanstayım. Hadi.
Çok güzel, çok güzel.
Kaan abi açıl açıl.
Oğuzhan ortaya çevir.
Al abi. Abi çok güzel pasta.
Aa, kaçırdım abi. Beyler vurdurmayacaksınız değil mi o topa?
Yok yok. Biraz şey oynadım ama. Allah. Ben vurdum ya. Heh.
Tamam geri gönderdim.
Güzel.
Kanka, kanka çalımı attım.
Oh gole gidiyor, gole gidiyor.
Yok.
Kanka çalımı attım. Golü attım mı? Beyler yüklen, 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 yüklen.
Hadi be. Ah be, geçmedi orada.
Evet.
Çok iyi vurdum da.
Bir dakika kaldı. Bırakmayın maçı. iki sıfır daha. Fazla fark açamadık.
Sıfır.
Hadi beyler hadi.
Çüş.
Kaan abi dal.
Dur abi dur. Bekleyeceğim topu.
Bekleme abi, vuracaksın.
Bak böyle.
Bro ben son kaleyim. Beni de geçerse gol olur. Bak al işte.
Aga.
Sana dedim.
Aa, hakikat geçince gol oluyormuş.
Pardon ya.
Onu anladık. <laughs> Kaan abi.
Adam adamlara basmıyordum abi. Bas bas dedin, bastım gitti.
Topa vur. O manada söylüyorum ben.
Bak ne oldu.
<laughs> Kalede kalsam yemezdim ben bunu.
otuz saniye kaldı. Dayanmamız lazım.
Aynen.
Ah, beyler koşuyorsunuz koşuyorsunuz.
Hatta bir gol at.
Sakın durmayın.
Koşuyorum.
Bas. Bas bas bas. Hah.
Vurdum ama. Eyvah. Kaan abi.
Oğlum kale boş lan.
Ya Oğuz. Sen benim gör bilmiyorsun.
Atlattım.
Kaan abi açılma. Geçsene kale.
Samet gol atacağım Samet. Oğuz orta aç.
Hah.
Açtım. Yapıştır.
Oğuz.
Oha. Oha, avutu attı.
Ya oğlum.
Ya yap.
Lan ne yapıyorsun?
Ya Kaan abi. Git ya.
Oğlum ya bıraksanıza, ben attırmayacağım onu.
Abi ya. Kalk.
Siz neden bana bırakmıyorsunuz?
Ya sanki attırmayacak. Go- gole gidiyordu orada top.
Abi bir dakika, ben yokum ki orada.
Ya nasıl gole gidiyor Oğuzhan?
Ben orada engelleyeyim derken gol yaptım resmen.
Hacı bu gol mü? Hacı bu gol mü? Bak.
Tamam, benim attığımda çıkartmak için de.
Senin attığın gol.
Abi yapmayın böyle hatalar. Rekabetçideyiz ya.
Güç attı sanki.
Ya abi bir, bir bana
Neyse neyse, ben şimdi atacağım. E, a, a-
golü yiyeceğiz abi. Son golü de yiyeceğiz ve yenileceğiz. Ya ne yapıyorsunuz? Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Manyak mısınız?
<laughs> Biraz risk alalım dedi.
Samet sen direkt kaleye vurdun.
Neyse uzatma.
Arkadaşlar ön önde benim.
Hayır. Tamam.
Mi?
Ben ben de basacağım.
Hay benim benim.
Ben de basacağım.
Ben değilmişim en önde.
Sen basma. Sen en arkadaymışsın.
Al abi forvet.
Bizim forvetlerde iş yok ya.
Kaan abi orta.
Yok iş ya.
Orta. Ah be. Lan vuramadım.
Beyler.
Dur dur.
Atamayanı atarlar derler, bilir misiniz? Biraz korkak mı oynadınız?
Attılar ya.
Ya dur abi. Kaan.
Ya abi sen niye açılıyorsun? Vuramıyorsun.
Ya hakikaten <laughs>
Sus. Ben de vurabilseydim goldü zaten. Oğlum adam adam adam.
Hay.
Tehlikeli top.
Ka yapma. Ne yapıyorsunuz?
Yok abi girdi girdi. Yapabilecek hiçbir şey yok.
Abi.
Yok abi gitarist T V'ye dedim kaleye emanet edilmez.
Ya, aynen ya. Gitarist Steve'in
Ben
Bak çıkarım kaleden.
ya
bitmiş zaten maç.
ya çık çık çık.
Çıkarsan çık ulan.
<laughs> Ha, aynen. Al işte bak,
Çık ulan.
Bak bak.
arkalarını dönüyorlar. Hah
Abi bize küsmüşler bak.
bak.
Hareketlere.
Bak.
Şimdi bu mutluluğu biz yapacaktık, şu mutluluğu.
Oldu mu şimdi? Yakıştı mı? Bak sonuncu bir de.
Yakışmadı.
Sonuncu bir de Oğuz.
Hiç işte.
Abi bırakın bana, ben kaleden çıkıyorum şimdi bu maçta.
Tamam.
İzleyin nasıl gol atılır, nasıl oynanır. Vallahi bak arkadaşlar böyle oynanmaz.
Göreceğiz.
Bunu izleyin de bir görün bir nasıl oynanıyor.
Vallahi.
Göreceğiz.
<laughs>
Bekliyoruz heyecanla. Hah, buldu.
Kim geçiyor kaleye?
Ben geçeceğim.
Oğuz.
Sen geçeceksin. Tamam hadi bakalım.
Kaleci Lionel Messi'ye iyi bak.
Kanal değil. No yer, no yer. Bak no yer.
Vay.
Oğuzhan no yer. O derece. İyi espri.
Hiç gülmedik ama.
<laughs> Olsun.
Devam ediyor hala.
Ne yapıyoruz?
Evet bakalım kalecimiz ne yapacak maçta?
Hadi hadi atak yapın. Bana, bana laf yetiştirmeyin.
Kaan abi orta. Ah be, nasıl yedin orada çalım? Helal be.
Eyvallah.
Samet orta.
Abi burada arabaya ya.
Ama arabalarımıza vuruyor lan. Hiç sevmedim hareketler.
Benim de.
Beyler çok güzel orta.
Ortada arabaları dalıyor bunlar.
Oğuz direkt arabalar oynuyorlar. Samet ortama para atıyorsun, senin peşinden koşmak zorunda kalıyorum. Para gerçek zannedip.
Bu kadar da para gözdür Kaan abi, <laughs> bunu anlamış. Şey yapıyor. Abi şaka yapıyorum, anlamıyorsun değil mi?
Burada.
Yo alındım. <laughs>
Aman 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 aman. İyi neyse.
Oğlum vursanıza lan, bir topa dokunamıyorsunuz.
Ya
Vurur Samet ona.
adam vurdu. Kaan abi laglı mı? <laughs> Orada Oğuzhan var, Samet vurur diyor.
<laughs>
Samet sen vurursun kanka. Ben sana güveniyorum.
Al.
Abi çok pis pozisyon. Ha.
Bırak.
Hadi.
Atak abi.
Abi be o kadar.
Ah. Samet yapar mısın bir şeyler?
Yok. Arkama geldi ya biraz.
Hadi. Beyler adamlar atak yapıyor, atak yapıyor.
Oğuz geliyor.
Koştum. O ne be?
Lan son dakika vuruşu yaptı. Tamam. Hadi abi atak. Ya Samet biz iki gol atmıştık seninleyken, hatırlar mısın?
Aynen hatırlıyorum. O günler ne çabuk, daha iki dakika öncesi gibi.
Sonra da yediniz abi.
<laughs>
Hadi.
Sen yedin abi, kalede sendin.
Abi bana kaleden çık dediniz ilk golde. Orada saçmaladık işte.
E tamam, bir gol de öyle dedik. Diğerlerinde mi bizim hatamız?
Neyse neyse.
Hadi moral bozmacı yok.
Bak hop çalın. Samet nerede bu arada?
Kaledeyim. Bak.
Oğlum ikiniz niye kalede duruyorsunuz?
Vallahi onu ben kurtardım Oğuz.
Tamam sen kurtardın, bir şey demedim kanka.
Hani. Lan a- arabalar bana dalıyor ya. Üç kişi.
Hadi abi hadi.
Girebilir bu. Girebilir bu. Ah.
Engelledi ya.
Adamların kalecisi iyi beyler. Sizden böyle oynayış bekliyorum.
Adamlarda kaleci yok abi, farkında mısın?
Kaan abi.
Abi kale, kaleye gidiyor.
Kaan abi.
Vur.
Gol gidiyor. Gol gidiyor. Aa.
Samet hiç koşmadın la. Samet orta açtı. Bırak kanka.
Abi.
Kanka gol mü?
Abi gol. İşte bu.
Gol mü kanka?
Yes be.
Oh işte bu ya.
Asist verdi. Abi
Sevinmeye gelin.
Oğuz hareketimize bak, hareketimize bak.
güzel oldu bak. Bak.
Samet ortalıyor.
Ben şurada du- durdurdum.
Bak.
Topu durdurdum.
Bak.
Çok güzel.
Vay.
Gördün?
Kaleci delleniyor.
<laughs> Ha güzeldi bak. Bu güzel.
Ya atarlar işte. Acımazlar. Basın beyler.
Bas bas paraları. Ya. Çok güzel.
Aç, alın abi orta.
Oğuz güzel orta. Samet içeri çevirsen gol olur.
Çevirmeye çalışacaktım da yanlış. Allah.
Bas abi bas. Gol olmayacak bu top. Bu top gol olmayacak arkadaşlar.
Helal be. Kaleci işte ya.
Hadi.
Allah.
Oğlum bana ne vurdu?
Orada sana.
<laughs> Köye gittim lan.
Oğuz. Tehlikeli toplar. Ya süpersin ama kale boş Oğuz.
Ah.
Oğuz adama vurdum.
Abi kimse yok.
Helal olsun. Tamam çıktı çıktı, sakin ol beyler.
Adama vurdum da abi. Beyler sokuyorlar tekrar içeri. Uzaklaştırın.
Havaya diktim.
Tamam.
Of be, çok iyi.
Of çok iyiydiniz abi. Çok iyiydiniz. Oğuz ortaya çevir şimdi. Gelir mi ortaya?
Yok.
Gelmeyecek.
Oğuz geç.
Geçiyorum kaleye ben. Siz devam edin.
Hadi be, bir adamı geçtim, diğerini geçemedim.
Samet vurdum ama uzaklaşamadı ya.
Tam çok tehlikeli yere geldi. Dikkat. Aman aman.
Ya. Helal Samet. Kaan abimmiş.
O, be- o bendim abi.
Olsun.
Olsun al. <laughs> Bunu ben yaptım.
Bütün toplara koşuyorsun ya.
E ne yapalım? Kaan abinin yerine de koşuyoruz. Benzin kalmadı. Allah.
Oğuz adama vurdum. Oğuz adama vurdum.
Tamam tamam kurtardım, devam. Samet çok güzel orta.
Samet gole gidiyor. Samet hadi dokun. Samet şuna dokun
Attınız attınız.
Hayır.
kanka.
Arkamla dokunayım dedim ya.
Beyler yirmi saniye.
Abi dayanın.
Yapma yapma şöyle hareketler.
Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Rahat olun.
Yapmayın çocuklar, yapmayın.
Rahat olun. Uzaklaştırıyoruz topu. Hadi.
Vurdum.
Tamam.
Uzaklaştı galiba.
Vurdum.
on saniye, on saniye.
Abi ne stresli. Abi.
Abi uza- abi hayır bizim tarafa değil. Onların tarafa.
Abi.
Abi bu ne boşluk? Al işte, al işte.
O <laughs> Allah'tan bitti.
Bitti.
Düz vursa goldü adam. Neyse şöyle alay edelim de.
Oh.
Benim dönüşü görüyoruz mu beyler?
Benim paraları lan toplamayın paraları. <laughs> Paraları topla.
Paralar benim. <laughs>
Ay be.
Oo, efsane şey çıktı. Abi sen küme kaçsın Ümit?
Ümit birim, küme üç.
Ay ezik. Neyse.
<laughs>
<laughs> Olsan var ya, eline sağlık, çok iyiydin ha.
Sağ ol kankacığım. Hiç gol yemedim gördüğün gibi.
Bak sırf şey kurtarışla yüz yetmiş oldun. Helal olsun.
Eyvallah kanka.
Helal olsun valla. Benden daha iyi kalecimsin Oğuz. Tebrik ediyorum.
A- <laughs> Direkt övünüyor.
Her zamanki ben. <laughs> Kendini dövdüm.
O zaman artık videonun sonuna gelelim abi, değil mi? Videomuzda da çok...
Evet, re- rekabetçi maçlara devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, benim kanalda da devam edecek. Samet'in kanalında da devam edecek.
Aynen.
Lütfen beğenip izlemeyi unutmayın.
Aynen. O zaman iz- izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.